Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biraz gezeceğiz, biraz eğleneceğiz, biraz da genel bilgiler öğreneceğiz. Kahvaltı yapmadığımız için ilk durağımız Taş Fırını. Burada tahanlı pide ve simit satılıyor. İkisi de muhteşemdi. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri devam eden bir fırın burası.
Zor şartlarda.
Evet, Tarihi Aptal Fırını'ndan tahinli pidemizi aldık ve şöyle karşısında olan yere geldik. İsmini söyleyeceğim şimdi. Bayağı güzel bir yer. Evet, açalım. Açalım Mehmet Han Bey. Tahinli pidemiz. Sallar mısın pideyi? Of of of, tamam. <laughs> Baban da mı pideciydi? Bir şey gözükmüyor ki.
Bursa gerçekten Bursa hiçbir şey yapmıyormuş ya.
Bursa Belediyesi'nin başkanı kim çalışmıyormuş.
Gerçekten ya. Bir bunu da düşünürsün yani.
Geçen teleferik belli oluyor sadece. Bursa'ya gelmişken Uludağ'a çıkmadan olmaz. O yüzden Uludağ'a teleferikle çıkmaya karar verdik. Teleferik gidiş dönüş öğrenci için yetmiş T L'de. Baksan güneş var ama yok.
Güneş yok. Şey alanı da var.
Aa, kar yağıyor, çok güzel. Beni korkutma. Evet. Aa. Özel harekat. E vardır Şirin'im. Manzara gerçekten çok güzel ama ciddi anlamda soğuk.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Şunu yapsan da aynı şey ama şunu yapsan da aynı şey.
Hepinizin de bildiği gibi Bursa Osmanlı'nın dördüncü başkenti ve burada Orhan Gazi ve Osman Gazi'nin türbeleri var. Neden Tophane diyorlar? Çünkü e, Osmanlı kurulduğu zaman bu Bursa'da toplar buradan atılıyormuş, Ramazan topu. Tabii ki de Bursa'nın en önemli duraklarından birisi de Ulu Cami. Buradaki her bir hat yazısının bir manası var. E, bunu uygulama var ve el kitapçıkları var. Onlardan neler olduklarına detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Ama biz gittiğimizde el kitapçıkları artık kaldırılmıştı. O dönemde yoktu. Telefonunuzu uygulamaya indirip e, okutuyorsunuz ve onunla ilgili bilgileri öğrenebiliyorsunuz. Ama biz gittiğimizde yine uygulamalar çalışmıyordu. Umarım bunu düzeltmişlerdir. Ulu Cami birinci Beyazıt döneminde yapılmış en büyük camilerden birisi. Burada minibüs mantığı taksi şeklinde işliyor. Yani birkaç durak var takside. Böyle bir taksiye birkaç kişi biniyorsun ve o duraklarda iniyorsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.